Eğitim sistemi, kendi öğrencilik yıllarıma dönecek olursam yıllardır Türkiye'nin önünde en büyük problemlerden biri. Eğitim, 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 tabii ki kaliteli bir eğitim. Burada herhangi bir eleştiri mahiyetinde söylemiyorum bu sözleri. Ancak göreve gelen her Milli Eğitim Bakanı sistem üzerinde değişiklik yapmak istedi. Bunu söylerken hemen bazı sözlerimizi alıp mevcut siyasi iktidara bağlayanlar var. Değil be kardeşim, ben mevcut siyasi iktidarla doğmadım ki. Ondan çok çok öncesi var. Biz yetmişlerin sonu seksenlerin başı olan o kuşağız yani. Eğitim hayatımıza başladığımızda ortada AK Parti yoktu ki. seksenli yılların başında AK Parti mi vardı? Sürekli eğitim sistemi değişti, değişti, değişti ve değişmeye de devam ediyor tabii ki. Peki biz neden doğru bir modele ulaşamadık bugüne kadar? Artık yavaş yavaş o müfredatlardaki hatalar, o sıkıntılar ortadan kaldırılıyor. Mevcut Milli Eğitim Bakanımız çok cesurca ve doğru adımlar atıyor. Belki de Türkiye'ye yapılabilecek en büyük kötülüklerden biriydi diyebiliriz dört artı dört artı dört eğitim sistemi için. Bu değerlendirmeyi yapmak mümkün. Diploma var, meslek yok. Akit Gazetesi'nin bugünkü manşeti. Evet, her tarafta farklı farklı mesela hukuk fakülteleri. Mesela farklı alanlara dönüp bakabiliriz. Üniversitelerden mezun olmuş çok sayıda gencimiz var, eyvallah. Doğrudur. Ama bugün bir su tesisatçısının, bir oto tamircisinin, bir mobilyacının, yani bir zanaatkarın kazandığı paranın masa başı iş yapanlara göre kat be kat fazla olduğunu görüyoruz. İnsanlarımız öncelikle çalışmak, meslek, evet. Bunun ne olduğunu iyi idrak edebilmeli. Ve üzülüyorum ki ülkemizde onuruyla çalışıp para kazanan her insana teveccüh göstermek gerekirken, özellikle de ikili ilişkilerde insanların adının önündeki ünvana, sıfata göre ona davranmaya e, çok alıştık ve bu en büyük hata. Efendim mesleğiniz nedir? Şudur şudur. Hmm. Niye küçümsüyoruz? Neden yapıyoruz bunu? İnsanlar onuruyla, namusuyla çalışıp para kazandıktan sonra, helalinden para kazandıktan sonra mesleğinin ne önemi var? Ya da adının önündeki ünvanın ne önemi var? İster mobilyacı olur, ister bina görevlisi olur, ister temizlik görevlisi olur, ister güvenlik görevlisi olur. Ama biz hep bunu ayıpladık, hep küçümsedik işte. Kendi kendimizi ezikledik. Ve geldiğimiz nokta, geldiğimiz noktada diploma var, meslek yok.